Farlarında mum yanarken şu anda otonom sistemlere geçen, kendi kendine park eden, kendi kendine giden, sürücüsüz bir şekilde geldi. Her geçen gün de değişiyor. Motora baktığımız zaman geçmişte bundan bir otuz kırk yıl öncesine kadar araç ne kadar hızlı gidebilir, performansını artırmak için uğraşılırken arada bir otuz kırk yıl önce böyleyken bir on yıl sonra deniyor ki araç artık hızlı gitmeye başladı. Aracın hızıyla ilgili bir sıkıntı olmadı. Ne yapalım? Bu sefer araca konfor ekleyelim. Otomobil firmaları araçlarda bu sefer konforu ön planda tuttu. Ne yaptı? İşte aracın e, sensörleriydi, yağmur sensörüydü, koltuk ısıtmaydı, işte karanlıkta farı kendisinin açmasıydı gibi. Şu ana baktığımız zaman artık günümüze geldiğimiz zaman araçlarla ilgili yakıt tüketimi ön plana geldi. Yakıt tüketimini de şimdiki şu anda günümüzde ne yaptı? Elektrikli araç üreterek hibrit veya hibrit araçla birlikte, elektrikli araçlarla birlikte yakıtın da önüne geçildi. Artık araçlar yakıt tüketimini de az, minimum seviyede yapıyor. İyi tarafı da var tabii hibrit veya işte elektrikli araçların. Kötü tarafı da var. Yani onlar da tartışılabilir.
Ford Otosan'ın Tokat Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'ne minibüs bağışı öğrenciler açısından yerli üretimin somut olarak deneyimlenmesini sağladı. Öğrenciler yerli ve milli sanayi ürünlerinin tasarım, üretim ve teknoloji boyutlarını uygulamalı olarak inceleme fırsatı buldu. Bu katkı mesleki eğitimin niteliğini artırırken öğrencilerin üretim süreçlerine olan ilgisini ve motivasyonunu güçlendirdi. Yerli Malı Haftası kapsamında bu tür destekler yerli üretimin yalnızca bir ekonomik tercih değil, aynı zamanda eğitim, istihdam ve sürdürülebilir kalkınma açısından stratejik bir değer taşıdığını gösterdi. Öğrencilerin yerli üretime yönelik farkındalığın artırılmasına katkı sağladı ve ülkenin sanayi geleceğinde aktif rol üstlenebilecek bilinçli bireyler olarak yetişmelerini destekledi.